Evet, bugün iş dünyasında en değerli yatırım sağlığımıza yaptığımız yatırımdan yola çıkarak hem spor, hem sağlıklı beslenme, hem tüm genelinde neler yapmalıyızı konuşuyorduk ki Doktor Halit bize özellikle kalp kısmına girdi. Çok da böyle heyecanlı, herkese kağıdı kalemi alın dedik. Söz zaman sana bırakayım.
Evet, hakikaten öyle. Bu çok önemli çünkü insanlar bilmiyorlar kalpleri ne kadar atması gerekiyor diye. Herkes diyor ki ya çarpıntı var. Mesela babam son 2 haftadır beni sürekli işte arıyordu. Oğlum biraz sanki çarpıntım var, kalbim hızlı atıyor gibi, ne yapacağız diye. Ben de endişe ettim. Hani holter dediğimiz bir cihaz var. Ritim takip yapıyoruz. Onda baktık hani aslında normal, sadece çeşitli aritmiler geçiyor. Onu düzelttik ama çok insandan duyuyorum. İşte çarpıntı kaç olmalı, kalp hızı kaç olmalı. Bu sayıyı da insanların bilmesi gerekiyor. İnsanın kalbi normalde 60 ile 80 arasında atması gerekiyor. Her dakikada bu kadar atım olması lazım. 80'in üzeri normal mi? Evet, 80 ile 100'ün arasında kabul edilebilir bir seviye ama 80'in üzerine geçtiğinde Japonların yaptığı araştırmaya göre 80 ile 90 arasında ömrünüzden, eğer ortalamanın 80-90 üzerindeyse, sürekli o arada atıyorsa ömrünüzden 1.7 sene götürüyorsunuz.
Yok.
Yiyor. 90 ile 100'ün üzerinde, çünkü muhtemelen yaradan öyle yaratmış. Yani
Hızlı yaşayınca hızlı gidiyoruz.
hızlı yaşayınca belki ama evet, şöyle yani kalp atımının belli bir sayısı var herhalde insan hayatında, genetik saatimizde. Dolayısıyla onu ne kadar hızlı doldurursan demek ki o kadar hızlı.
Evet, süreyi daha hızlı dolduruyorsun.
Evet.
Bunlardan başlarından biri stres ortamı özellikle, değil mi?
Çok doğru. Dolayısıyla normal zamanda 60 ile 80 arasında olması gerekiyor dedik. Peki egzersiz yaparken ne yapmamız lazım? Kalbinizin hedeflerini, sınırlarını zorlamanız gerekiyor. İşte burada kağıt kalem gerekiyor. Çünkü bu bir formülden bahsediyoruz burada. Haftada 3 gün 20 dakika bu hızın %80'ini tutturun. Yani 30 yaşındaki bir kişiden bahsedersek 3 gün 20 dakika.
Şimdi not alıyorum ben de 3 gün 20 dakika.
<clears throat> 30 yaşındaki bir kişiden bahsedersek 220 diye bir sayımız var. Bir tepe sayımız var. 220'den yaşı çıkartıyoruz. Yani 30 sa 190 olmuş oluyor. Tamam, 190'ı buldunuz. 190 sizin kalbinizin atabileceği maksimum seviye. Yani eforunuzda kalbiniz 190'ı aslında geçemez. Ama 190'ı vurabilmesi lazım 30 yaşındaki bir kişi için. Ama biz kalbi de o kadar yormayalım. Bunun bir ayarı var mı diye baktığımızda da bilimsel araştırma bize şunu gösteriyor. Bu hedeflenen maksimum kalp hızının %80'ini kişi tutturabiliyorsa ve 20 dakika bunu böyle kalabiliyorsa, yani gaza bastınız, arabada gidiyorsunuz. O maksimum hıza ulaştınız. 20 dakika o hızla giderseniz kalbinize çok güzel bir iş yapmış oluyorsunuz. Onun daha uzun vadeli, daha sağlıklı, daha güçlü kasılmasını yaşayabilmesini sağlıyorsunuz. Dolayısıyla 190 demiştik. Onun %80'ini de 152 yapıyor.
Hemen 30 yaşındaki bir kişi demek ki haftada 3 gün 20 dakika 152 nabızı tutturması lazım. Koşu bandına çıkacak, 4,5 kilometre ayarlayacak, bilemediniz 5 kilometre. 5 kilometreyi aşmasın, hızlı yürüme, pasif koşu şeklinde bir egzersizi tavsiye ediyoruz. Ondan sonra bunu yaptığı zaman kalbine çok ciddi destek sağlamış olacak. İşte işleyen demir ışıllar, işleyen beden canlanır, parlar. Bu rakamı tutturarak yapabilirler.
Daha zinde olunabilir.
Evet.
Aslında bu anlamda Aikido da çok buna eşdeğer bir spor değil mi?
Kesinlikle beden hareketi işin içinde olduğu için vücut karşılıklı kişilerle geldiğinde beyefendi çok daha iyi tarif edecekler eğitmenin netice itibariyle ama yani bir hekim olarak söylemek istiyorum.
Özellikle. Hı hı.
Bu belki maksimum hızı tutturabilirsiniz. 20 dakika belki Aikido'da kalamayabilir ama önemli değil. Önemli olan bedenin çalışması ve aynı zamanda terlemektir. Çok güzel terleteceğini de düşünüyorum Aikido'nun.
Aikido'da zaten biz de aynı konudan bahsedeceğiz. Bilimsel verilere çok yakın. En iyi önerdiğimiz antrenman metodu, en verimli olan metot bir gün çalıştır, yani bir gün antrenman yap, bir gün dinlen şeklindeki metot. Sonrasında hani tabii yeni başlayanlar için biraz zor olabiliyor. Hiç spor yapmamış insanlar bazen zorlanabiliyor. O yüzden haftada 2 günle mesela genelde başlamasını öneriyoruz. Çünkü spor bir şekilde olması gerekiyor hayatında. Aikido'da tabii ki Aikido her zaman için söyleriz biz, öğrenmek için yapılır. Yani sanat öğrenmek için yapılır, spor da öğrenmek için yapılır ama biraz eforumuzu tabii ki üst noktalara taşımamız gerekiyor. Biz Aikido'da böyle alttan başlayan bir ivmeyle yukarıya doğru çıkıyoruz. Yani bir anda pat böyle bütün gücümüzle, bütün kalbi bir anda yüksek seviyede attıracak seviyede değil, yumuşaktan orta seviye, antrenmanın ortasına geldiğimizde kalp atım sayısı fazlalaşıyor. Ki biz de zaten bu anlamda antrenmanımıza kabul edeceğimiz insanlarda kalp ritmine çok önem veriyoruz. Mesela kalp ritim bozuklukları olanlardan büyük bir heyet raporu istiyoruz. Eğer ki bu heyet raporu onaylanmazsa da zaten eğitimlere davet etmiyoruz. Ama önemli olan şey sporun her aşamada olması ve haftada bir gün, 2 gün muhakkak ama bir gün yap, bir gün dinlendir sisteminde en iyi sistem oldu.
Hı hı. Peki felsefesine baktığımızda özellikle iş dünyası açısından ne gibi, neler sunuyor, nasıl bir felsefe, nasıl bir?
Şimdi Aikido dediğimiz zaman ruh, beden, zihin uyumu. Bir kere Aikido 3 heceden oluşuyor.
Evet.
Ai uyum, ki enerji, do da yol. Aslında biz Ai'den bahsederken bütün kainattan bahsediyoruz. Kainatta her şey hareket halinde. Yani gezegenler, galaksiler, ondan sonra atoma bile baksanız elektron, çekirdeğin etrafında elektron döner, çekirdeğin içine girin, protonlar, nötronlar inin, zerreler, her şeyde bir hareket var. Doğal olarak her şey hareket ederken insanın durması, yerinde durması düşünülemez. Bu anlamda ruh, beden, zihin anlamı, ruh, beden, zihin sağlığı için Aikido önemli. Her şeyden önce denge. Bütün kainatta her şey hareket ediyor ama her şey birbirinin içine geçmemiş durumda. Her şeyin birbirinin içine geçmemesini sağlayan en büyük sebep de denge olması. İşte bizim de Bir şekilde bedenimizde bunu dengelememiz gerekiyor. Ruh, beden, zihin sağlığı derken biz Aikido antrenmanlarında birçok farklı insanla birçok farklı çalışmalar yaparız. Çalışmalarda antrenman yarısında teknik yaparken yarısında da üzerinizde sizin teknik yapılır. Ve doğal olarak bu anlamda birbirinize güven duygusu oluşur çalışan kişilerle. Ve bunu 20 kişilik bir antrenmanda yaptığınızı düşünün. 20 kişi belli bir süre sonra çok büyük aralarında bağ olan arkadaşlıklar oluşmaya başlıyor. Ve doğal olarak bu da ruh sağlığında insanı daha, nasıl söyleyeyim, rahat, daha pozitife çeviren bir enerji. Sonrasında ki dediğimiz enerji yönetimi çok önemli. Enerji yönetimini zaten yapmamız gerekiyor antrenmanda. Çünkü Aikido'yu anlamak demek kainatın ritmini anlamak demek. Kainatın kalbini anlamak demek. İşte aslında siz kalp cerrahısınız tabii ki ama biz de kainatın ritmini, kalbini anlamak için Aikido yapıyoruz.
Ne güzel.
O anlamda iş dünyasına pozitif değerler katacağı için önemli.
Peki Türk İş Dünyası'nın özellikle Aikido sporuna ilgisi nasıl Oğuzhan Bey?
Şimdi bizim eğitimlerimize ilgi gayet yoğun. Yani finansçılar, bankacılar, mühendisler ve avukatlardan çok yoğun ilgi görüyoruz. Mesela özellikle sabah 6'da 7'de başlayan sınıflarımız var. Genelde iş dünyasına insanlar geliyorlar. Sabah 6'da eğitimlere katılıyorlar. Sonrasında 7'de veyahut da 7'de katılıp 8'de antrenman bitiyor, duşlarını alıp işlerine gidiyorlar. Veyahut da akşam vakti aynı şekilde 6.30'dan sonra iş mesaiden sonra eğitimlere katılıyorlar. Ne yapıyor? Sonuçta bütün gün eksi değerle yüklenmiş. Bir şekilde bu stresini atması lazım. Bunu da hareketle atabiliyor. Doğal olarak bir şeyler öğrenerek atıyor. Ben dedim ya, ruh, beden, zihin sağlığı. Ruh işte birlikte bir şeyler paylaşarak gelişiyor. Zihin, beden dediğimiz zaman hareket etmemiz lazım. Hareket ederseniz bedeni geliştirebiliyorsunuz. Başka çok zor gelişmesi. Sonrasında zihin ve Aikido teknikleri birçok farklı ögeyi içinde barındırıyor. Yani beyninizin aslında her iki lobunu birden aktif çalıştırıyorsunuz. Ve bu da nasıl koşu bandında koşmak için kafasının çok çalışması gerekmiyor bir insanın. Ama Aikido tekniklerini yapması için biraz beynin zorlaması gerekiyor. Sağ sol arasındaki dengeyi sağlıyor. Bu da tabii ki beden, zihin, ruh dediğimiz üç dengeyi bir arada sağladığı için iş dünyasından bayağı bir rağbet var.
Bu dengeyi koruyor diyorsunuz. Peki çalışan kişiler spor yaparken nelere dikkat etmeliler?
Öncelikle spor yaparken <laughs> sağlık açısından tabii ki öncelikle biz mesela diyoruz ki sağlık açısından tam donanımlı olması lazım.
İş gücü kaybı olmamasına falan diyormuşum. <laughs>
Çünkü Aikido'da bazen nabzı yükseltiyoruz, bazen düşürüyoruz. Dikkat edilmesi gereken şey, biz antrenmanın başlamadan önce 2 saat öncesinde en azından yemek yemiş olmalarını öneriyoruz. En azından sonrasında da akşam 7'den 8'den sonra yapılan antrenmandan sonra da ağır şeyler yememelerini istiyoruz. Antrenmanda dikkat edilecekleri şeylerden en önemlisi de tabii ki karşı taraf birkaç kişiyle birlikte çalışıldığı için nezaket unsuru. Yani birbirlerini kollamaları çok önemli. Aynı zamanda Bir de nasıl söyleyeyim, teknikleri yaparken karşı tarafı anlamaları, empati kurmaları çok önemli. Biz bunu istiyoruz. Yani sağlık, empati ve aynı zamanda süreklilik. Mesela süreklilik de çok önemli çünkü genelde problem o.
Sürekli kuşkusuz çok önemli. Evet.
İnsanlar bir gün spor yapıyor, iki gün spor yapıyor, sonra aradan bir ay geçiyor spor yapmıyor. Türkiye'deki belki de en büyük problemlerden bir tanesi bu. Süreklilik, devamlılık. Devam ettirmesi gerekiyor. Haftada minimum 2 ya da 1. Sonrasında dedi ya beyefendi, arabayı belli bir kilometre hızla kullanacaksınız. Biz de öyle söylüyoruz öğrencilerimize. Diyoruz ki 100, biz sana arabayı verdik, sen onu 80'le kullan. Ama ara ara böyle 200 basabilirsin. Ama 80'in altına lütfen düşme. Yani haftada 2 antrenman geliyorsan ya da 3 antrenman geliyorsan muhakkak gel. Ama böyle hiç sıfırlama, eksiye düşürme.
Evet. Sürekli kılmak çok önemli diyorsunuz.
Evet.
Dijital detoks. Biraz daha bunu açalım. Şimdi dijital detoks dediğimiz zaman dijital bağımlılık var dedik. Ancak teknoloji dünyasından da kopamayız. Şimdi gündelik hayatımızdan iş dünyasına kadar her şey teknolojiyle beraber ilerliyor. Bu anlamda neler yapılabilir? Şirketlere siz neler öneriyorsunuz?
Aslında masada konuşulan konuyla çok birebir ve bunun hepsini kapsadığına inandığım bir alan burası. Çünkü konuştuğumuz konu şu: denge ve anda kalabilmek, farkında olabilmek. Kalp ritmimizde de denge, yaptığımız sporda da, beslenme alışkanlığımızda, sağlığımızı kontrol etme alanında da farkındalık. Aynen bu şekilde teknoloji hayatımızın vazgeçilmez bir parçası ve teknolojisiz bir yaşam artık düşünmemiz imkansız. Fakat teknolojik aletlerle birlikte yaşarken gerçek dünyadan da kopmamamız gerekiyor ve anda kalabilmemiz gerekiyor. Çünkü anda kalmadığımız zaman düşünce ve depresyon eğrisi sosyal hayatımızda ve ruh dengemizi dengeden alıkoyuyor.
Peki şirketlere katkısı ne olabilir?
Şirketlerde de yine sürdürülebilir denge politikalarıyla aslında çok ilişkili. Çünkü çalışanlar günlerinin büyük kısımlarını bilgisayar başlarında artık geçirmeye başladılar. Özellikle beyaz yaka. Bilgisayar başında ve sürekli ulaşılabilir olma ve sürekli bir şeyler halletmek zorunda olma ve bu bir şekilde iş anlamında da bir bağımlılığa <clears throat> dönüşüyor. Ayrıca az önce en başta bahsettiğimiz gibi sosyal mecraların <clears throat> yoğunluğu dijital anlamda şirketlerde iş performansını bir burnout olmaya götürüyor çalışanları. Bir de iş performansında düşüklüğe sebep oluyor. Dolayısıyla şirketlerde de dijital detoks uygulamalarına işverenler çok sıcak bakıyor, bir ihtiyaç haline geliyor.
Bir ihtiyaç var. Verimliliği artırma noktasında da çok önemli diyorsunuz. Peki yurt dışına baktığımızda örnekler, bunlarla ilgili yaşam merkezi, farklı merkezler var mı?
Aslında Amerika'da şu anda dijital detoks Bu akımı başlatan bir merkez var. Bir kamp merkezi, bir kamp alanı ve kamp alanında 50'den fazla workshop var. Biz de bunları şu anda Türkiye'ye adapte etme sürecindeyiz firma olarak. Bu 50'den farklı aktivitede bunlardan mesela analog fotoğraf çekimi, şu anda unuttuğumuz daktiloyla yazı yazmadan, ateş başında sohbetlerden hikaye anlatıcılığı, performans sanatına kadar farklı. Şu anda aslında günlük hayatımızda çok da uzak kaldığımız ama insan doğasıyla çok yakın ilişkili olan birçok aktiviteyle yeniden bağ kurmaya. Yani bir tarafta teknolojiden koparken aslında bir tarafta da sosyal hayata bağlanmayı sağlayan aktivitelerle dolu bir merkez var. Umarım yakın zamanda Türkiye'de de bu şekilde belirli merkezler çoğalacak.
Hı hı. Bu merkezlerden birinde siz Türkiye'de yapılanmasını sağladık diyorsunuz. Şimdi Halis Bey, baktığımızda hakikaten çalışma saatleri içerisinde, gün içerisinde koşuşturmada, toplantılardan toplantıya gittiğimizde iş dünyasını sorduğumuz zaman hakikaten de sağlıklı beslenmiyoruz yanıtını alıyoruz. Peki neler yapabiliriz? Ufak tüyolar var mı? Yani belki yanımıza getirebileceğimiz ufak bir tadımlık bir şeyler mi olabilir? Yani günlük yaşam içerisinde, iş hayatında nelerle biz vücudumuzun ihtiyacı olan besin gıdalarını alabiliriz?
Evet. Şimdi tabii iş dünyasında en büyük problemlerden bir tanesi o. Hem işveren açısından hem de çalışan açısından. Her ikisi de aslında sağlıklı beslenmiyor. Biri iş yemeği diye dışarıya çıkıyor. Dışarıda bir restoranda olmadık oranda, büyüklükte hani izzeti ikramda bulunacak. Yani Türk kültüründe var ya, o sofrayı işte donatıyorlar filan.
Evet.
Yani adam zaten öğleden sonraki performansını işveren patron olarak yemek sofrada veriyor ve bitiriyor.
Yemekte veriyor, sofrada.
Ondan sonra günü kapatıyor. Çalışan ise çalışanın tabii netice itibariyle yapabileceği bir şey yok. Ne kendisine takdim edilirse onu yemekle mükellef. Ama en azından ben iş yeri yemekleri açısından değerlendirdiğimde hani yemek fabrikalarının ürettiklerine bakıyoruz. Orada görüyoruz ki hakikaten işçinin sağlığını düşünen bir oranda veriliyor. Evet, belki kullanılan yağ belki ucuza kaçılıyor olabilir. Ondan sonra belki işte pilav, makarna türü şeyler daha fazla veriliyor olabilir. Onlar da çok problem değil ama her seferinde görüyoruz ki işte orada bir yoğurt var, işte bir salata var mesela. Bunlar hepsi bence çok pozitif etkiler olduğunu düşünüyorum. Ama kişinin en başta nasıl beslenmesi gerektiğine kendisini sevebileceği bir plana inanması lazım. Mesela öyle ki ben hep şunu söylüyorum, kilolu bir kişi için diyete başlıyorlar mesela, değil mi? Bir diyetin başarısız olmasının en önemli sebebi o diyete başlamaktır. Çünkü işin sırrı başarının, sağlıklı alanda yürüyecekseniz o sağlıklı yaşamın sırrı otomasyon. Hatta bunu işte bir havayolu şirketinin kurumsal sağlıklı yaşam seminerinde vermiştim. Ondan sonra koydum. İşin sırrı otomasyon, otomatik pilotta işte kaptanlar çay içiyorlar falan. Hani onu göstermiştim. Siz eğer ki bir program içinde olduğunuzu unutursanız Doğru yolda gidiyorsunuz demektir. Ne demek istiyorum? Sen programda olduğunu hissetmiyorsan o zaman demek ki sen artık o sağlıklı alışkanlığı hayat tarzın haline getirmişsin. Önemli olan o, hayat tarzımızı değiştirmek. Peki ne yapacağız? Her zaman şunu söylüyorum. Bugün en sağlıklı halde besleniyorum diyen bir kişiyi alın. Standart, herhangi bir programda olmayan, sokaktan birisini çevirin. Ben sağlıklı besleniyorum desin. <clears throat> Ve deyin ki siz günde kaç gram lif tüketiyorsunuz? Posa. Artık bunlar hep gramla hesap ediliyor. Hesap etseniz bir gün önce yediklerini o gün en fazla 11-12 gram lifi tutturabilmiştir. Ama normal şartlarda bir ki bağırsak sisteminin, sağlık sisteminin, hormonlarınızın, kilo dengenizin iyi olmasını istiyorsanız mutlak surette günde <clears throat> en az 25 gram posalı gıda tüketmeniz gerekiyor. Dolayısıyla sağlıklı bir kişinin yediğinin iki katından bahsediyorum. Peki nereden gelecek bu? Adam sağlıklı yiyor. Yediğinin iki katını mı yiyecek? Yediğinin iki katını yemeyecek. Sadece posadan zengin gıdalar.
Neler diyelim ama bir reklama geçelim mi yeniden?
Neler diyelim? Peki tamam. Listeden önce reklam.
Kısacık bir reklam arası, ardından ekran başına ayrılmayın. Sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.